Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hani yeni yumurta diye bir tane video koydum. Şimdi yeni bir tane video daha çekeceğim. Hem söyleyeyim arkadaşlar, güvercin yumurtladı siz salın diyorsunuz ama burada bir, bir sürü, belki elli tane güvercin uçuyor havada. Onların yanına gidecek diye korkuyorum ama şey şey hani ben nokta arkadaşımıza bir tane güvercin vermiştim ya, hani güvercin yakaladık diye. Onu o şurada bir yerdeydi. Bir geldim. Kapıyı açık bırakmıştım belki girer diye. Bir açtım. Bakın şurada. Gördünüz mü? Salayım bari kuşu. Bana ben o bana lazım değil ama bakın gitmiyor da. İçeri girmeye çalışıyor. Yani bu kuş bana, benim kümese alışmış. Bakın hiç kaçmıyor bile. Bakın yanına geldim. Kaçmıyor hiç. İçeri girmeye çalışıyor. Da bunlar bunlar yumurtaya neden yatmıyor onu bilmiyorum. Normalde hani biliyorum güvercinler bir tane yumurta olursa yatmaz diye. İkinci yumurtayı bekler diye ama benim güvercinlerim birazcık yatıyordu üstüne. Bunlar hiç yatmıyor. Onu da cevaplarsanız sevinirim. Böyle göstereyim. Bir de ben siz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Da ben bunu içeri sokarım ya. Acır acıdım. <laughs> Ben bu kuyruğu ne olmuş bunun? Kuyruğu bakın ne olmuş kuyruğuna. Bu Mardin de kendine yuva yapmaya çalışıyor. Ağzında şey var. Her neyse, video beğenseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.